Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Sol Yanım dizisinden kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sol Yanım dizisinde çok harika sahnelerimiz olacak ve merakla beklenen sahneler olacak. Takip etmeyi unutmayın. Selim ve İhsan kabristanlığa gidecek ve orada bakalım neler olacak ve hala da Selim unutamıyor babasının ona yaptıklarını. Annesi can çekişirken babasının keyif çekmeğini sindiremiyor. Sizler için yepyeni görüntüleri sunuyorum. Bunu da bildirmek istiyorum ki Sol Yanım dizisinde giyilen kıyafetler en son trend olan kıyafetlerdir. Biricik ve arkadaşları çok şık görünüyorlar ve aynı zamanda zaman geçtikçe biz Serran'ı da aynı şekilde göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.